Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Yeni bir bölümde karşınızdayım. Ee, kısa bir bölüm yapacağım. Ee, Talon Suite'nin nasıl açıldığı ile ilgili yani. Ee, yani gereksiz bir bölüm ama ne olur ne olmaz hani. Ee, işte abi suite olacak falan filan işte.
I'm seeing an odd energy signature in the area.
Suite nasıl alabiliriz falan.
Maybe worth investigating.
Soru sor, soran olur diye. Göster işte bazı portreler var. Ee, onlara inceleyeceksiniz. Ee, birkaç tane var yani. Öyle aslında oluyor. Evet, görüyorsunuz.
Got it.
Evet. Şimdi sıradaki arkadaşlar Elliot Center'da. Elliot Center'a gidelim. Ee, Elliot Center. Aynen öyle, burada. Direkt hızlı gidelim. Evet. Yani hızlı hızlı gidelim. Hızlı bitsin video. <laughs> Ee, Heroic Assault falan da geldi. Ee, yani zaten resimler falan da var. Onların videosunu yapmaya gerek duymadım. Sadece sonuncu otuzuncu katı yap, videosunu yaptım. yirmi dakika oldu zaten. Ama orada sesim çıkmadı. Online oynadığım için sesim duymasını istemedim. Evet, şimdilik gidelim. Bakalım. Nasıl gireceğiz? Bir girişi var mı? Şimdi buradan bir giriş. Hmm. Normal ya. Yok, girilmiyor.
Keep up the good work.
Yanlış yere mi geldim? Allah Allah. E ben nasıl geleceğim buraya? İçine girmeyeceğiz demek. Demek dışında ya. Bakalım nerede? Dışında da. Bulabilecek miyiz daha doğrusu? Evet, bulabilir miyiz?
Red Hood, hey!
Buralarda bir yerlerdedir de bulamıyorum. Ben bulamıyorum. Hmm, nerede olabilir? Bu ne? Nereye geldik biz? Allah.
I'm seeing an odd energy signature in the area.
Aa, burada.
Maybe worth investigating.
Aa, buldum. Investigate. Exam. Min. Evet.
Got it.
Get. Şimdi sıradaki nerede? Buralardaydı. Ha, bu binanın önünde. Hmm, tam burasında olmalı. Ee, uzaktayım şimdi. Tak tak old katım dedim. Yani direkt geliyoruz.
Evet. Arkada. Mistik sıçramamız da var bayağı, bayağı iyi ya. Evet. Ee, Gotham Knights serisi son büyük olasılık. Yani başka bir seri yapmayı düşünmüyorum.
Intriguing energy signatures are near your current location.
Ben burada. Yani bedavaya güzel bir seri verilmez. Marvel's Avengers oynadım hani. Ee, bitir, yakın bitirmeye. Beğenmedim yani. Onun videosunu çekmeye gerek duymadım yani. Çok sıkıcı ya. Çok sıkıcı. Yani Gotham Knights daha iyi. Yani inan daha iyi Gotham Knights yani. Gotham Knights inan daha iyi yani. Cidden tartışma. Gotham Knights bir dört kat beş kat daha iyi. Hikaye olarak yani özellikle. Yani görevleri zaten çok iyi. Oynamak için değil mi ama yani gerçekte bu yani arkadaşlar. Gerçek bu. Cidden çok kötü yapmışlar yani oyunu. En kötü Marvel oyunlarından. Şimdi sıradaki buralarda bir yerlerde. Hmm, buraya gidelim. Evet. İndik. Okey. Oba. Oba. Neyse. Ee, ee, nerede?
Interesting. There's an energy signature here that is abnormal.
Buralarda olmalı da. Enerji var. Hmm.
You may find something in the area.
Enerji. Aa, evet burada bir şey var da. Ama ha aldım tamam. Oldu. Eksen. İnceledim. Oldu. That's it. Tamam. Üniversite koltuğu. Buralarda bir yerlerdedir yani. Buralarda falandır diye tahmin ediyorum. Buralarda bir yerlerde. Direkt yani. Sonuncu büyük olasılıkla. Sonuncuyu da yapalım. Evet. Yani bir beş dakika oldu bölüm. altı dakika oldu aslında. Evet. Buradan gideceğiz. Üniversite. Güzelim üniversiteyi hale getirmişler ya. Oyunun başına biz buradaydık. Evet. Oyunun başına buradaydık biz.
Intriguing energy signatures are near your current location.
Yani orada bir şey var yalnız. Yokmuş. Evet. O bura bayağı kar- evet, karışık bir yer. Ha bulduk hemen. Tak diye buldum valla. Ve tamamdır. Talon kostüm alıyoruz da bunlar resim de yani ne, nedir ne değildir bilmiyorum.
Heh.
There, that's it.
Bakalım şimdi. Ee, suite'lerde Talon, evet. Bunu giyebilirsiniz. Bunu açtık. Knight, Knight Watch. Bunu bilmiyorum yani. Bunu ver. Bu da yok. Bu da yok. Yani bunlar yok. Talon var gördüğünüz üzere. Gösterelim. Evet. Diğer kahramanlar da Talon şey oldu. Yani çok kullanır mıyım? Ben kullanmam. Bana pek hitap eden bir kostüm değil. Yani kend-, ben direkt böyle yapıyorum yani. Yani bunu yapmayı tercih ederim. Ee, mavi renk. Evet. Tamamdır. Ee, yani maske olarak bu kötü. Bu daha iyi ya. Sen bu, bakalım. Bu daha iyi. Renk mavi. Fenerbahçeli güzel. Bu olsun. Evet. Evet, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Son Batman videom bu oldu büyük olasılıkla. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.